Mutluluğa soruldu. Nerede oturuyorsun? Dedi ki Allah'ın hükmüne razı olan kalpte oturuyorum dedi aziz dostlar. Mutluluk Allah'ın hükmüne razı olan kalplerdedir aziz Müslümanlar. Sevgiler, saygılar. Fakirin yemek bulmak için metrelerce yürüdüğü, zenginin yemeği sindirmek için metrelerce yürüdüğü tuhaf bir dünyada yaşıyoruz aziz dostlar. Ahmet Karatoy kanalına hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim aziz dostlar. En zor ibadet gönül kazanmaktır aziz dostlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Gönül kazanmak bütün ibadetlere bedeldir aziz Müslümanlar. Kafanıza taktığınız şeyleri mezara götüremezsiniz. Ama onlar sizi mezara götürür aziz dostlar. Lütfen her şeyi kafanıza takmayın. Rahat olun. Allah'a gönül verin, gerisi olur. Üç günlük dünya yahu, birini çektiklerine say, birini sevdiklerine ve birini de beklendiklerine. Çektiklerine imtihan de, sevdiklerine şükür, beklediklerine de ya nasip de gitsin aziz dostlar. Kimin var deyip sağına soluna bakına, bakmayacaksın aziz dostum. Rabbim var deyip yoluna devam edeceksin. Allah var, gam yok. Sevgili dostlar, sevgiler, saygılar. Allah bizimle beraberdir aziz dostlar. Unutmayın, bugün amel var, hesap yok. Yarın da hesap var ama amel yok. Hesap gününe bugünden hazırlanmalıyız. İyi ameller biriktirmeliyiz aziz dostlar. Gönül zariftir. Zorbalıkla değil, zarafetle fethedilir aziz kardeşlerim. Gönül almak zarifçe hareketlerle, güzelliklerle mümkündür. Zorbalıkla değil. Kapıyı kilitleyen de açan da aynı anahtar değil mi aziz kardeşlerim? Sabret, tevekkül et, duada ısrar et. En hayırlısı nasip olsun sana. Allah en güzelini nasip etsin tüm sevdikleri kardeşlerime arkadaşlar. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Dilsiz ol, yalancı olma. Hazreti Ali radıyallahu anh. Söz gümüş ise söz gümüş ise sükût altındır demişler aziz dostlar.
Üzülme ey can, ayağına batan dikenler aradığın gülün habercisidir aziz Müslümanlar. Belki de bir yerimiz ağrıdığı zaman, bir çile gördüğümüzde lütfen sabırlı olalım. Bir insana kötülük yapmak istersen bil ki önce o kötülük senin başına gelir. Hiç kimseye kötü gözle bakmayalım, kötülük beslemeyelim. Sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun aziz dostlar.